Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün aracımızın sağ ön kapı kilidi uzaktan kumandayla kilitlediğimiz zaman bütün kapılar bagaj dahil olmak üzere kilitleniyor. Ama sağ ön kapı kilidi kilitlenmiyor. Biz de bu videomuzda ön kapı kilidimizi, sağ ön kapı kilidimizi sökeceğiz, bakacağız kablolarında mı çıkma var yoksa herhangi bir problem var. O konu hakkında bir video yapmayı düşündüm arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kapı döşememizi sökeceğiz. Söktükten sonra zaten kapı döşememizi otomatik olarak kapı kilidimizi alabiliyoruz. Arkadaşlar, kapı kilidimizde şu şekil 3 tane onluk somun tutuyor. Acaba neden dolayısıyla kirlendi mi, pislendi mi, ondan dolayısıyla mı şey yapmıyor. Bayağı da tozlanmış. Belki ondan dolayısıyladır. Arkadaşlar, yavaş yavaş sökmeye başlayalım. İlk etapta yıldız tornavida ile burada bir tane, ondan sonra burada bir tane olmak üzere iki tane yıldız vidamızı söküyoruz. Ondan sonra güzelce şuradan bir yerden, yani şuradaki boşluktan ayırıyoruz şu kapağı. Şu şekilde, şimdi ben tek elle yapamadığım için bu kapak normalde ayrılıyor şu şekilde. Yukarı doğru az bir şey kastırarak arkadaşlar şöyle yavaş yavaş kırmadan bunu kırmadan çıkartacağız. Aradan baktım. Aslında kamerayı sabitleyeceğim bir yer olsaydı. Daha rahat bir şekilde size gösterirdim.
İnşallah kırılmamıştır dedim. İyi bir şey, sıkıntı yok. Kırılma falan da yok. Arkadaşlar tam olarak size de göstereyim. Tam şuradaki iki tane diş tutuyormuş. Onlara zarar vermeden sökerseniz yavaş yavaş takip ede de iyi olur. Evet, şimdi sıra geldi arkadaşlar yıldız vidalarımızı sökmeye. Şurada bir adet olmak üzere büyük kalın yıldız vida. Bir de şurada bir adet olmak üzere. Bu ikisini de söküyoruz arkadaşlar. Bu ikisini söktükten sonra şu üst taraftakini aldık. Alt taraftakini de aldık arkadaşlar. Ondan sonra ufak bir mola veriyoruz. <laughs> Zaten şurada görürsünüz. Cam kumanda panelinin soketini çıkartacağız. Şu şekil tırnağı var. Tırnağını şu şekil kaldırıyoruz. Zaten otomatik hafif çekince çıkar. Daha sonrasında şunun sökümü var arkadaşlar. Şu kolun değil de şu çerçevesinin sökümü var. Bu çerçevesinin sökümünü de ben size göstereceğim. Arkadaşlar bu cam kumanda panelini soketini söktükten sonra şu çerçeveyi sökmek için aşağıdan bir düz tornavida vasıtasıyla hafif yukarı, ondan sonra buraya elimizi tutuyoruz. Ondan sonra tekrar diğer elimizle de şu yukarı kısmından az bir şey şöyle kastırıyoruz. Otomatik olarak bu şekle geliyor. Yani bu yerinden çıkmış oluyor. Tırnaklarını atmış oluyor. Arkadaşlar tırnakları da şurada gördüğünüz şu tırnaklar iki tane olmak üzere. Ondan sonra bunu şöyle hafif Çekiyorsunuz, çevirip kendi yeri var zaten, çıkıyor. Bu da çıktıktan sonra güzelce buralarla işimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Orayı da söktükten sonra sıra geliyor cepliğin vidalarını sökmeye. Arkadaşlar yıldız şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir de şu ortada var 7. Yani 6 tane vidayı söktükten sonra otomatik olarak şu görmüş olduğunuz kapı paneli komple geliyor. Ve de arkadaşlar kapı panelimizi almış bulunuyoruz. Kapı panelimizi gösterdiğim işlemleri yaptıktan sonra çok rahat bir şekilde alıyorsunuz. Kapı panelimizin içerisinde şu şekil klipsler var. Bu klipslerden kurtararak yavaş yavaş tırnaklarını da kırmadan çekerek şunları çekerek alıyoruz. Bizi bu şekilde bir muhafaza karşılıyor. Su muhafazası. İzolasyon gibi bir şey. Şurasını hafif kaldırsak bizim için her türlü yeterli arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz kapı kilidimiz de burada gözüküyor. Dışarıdan bastığımız zaman kapı koluna arkadaşlar şu şekil kapı kilidinin mekanizmasını hareket ettiriyor. Yani mantığı basit. Şu yukarıdan gelen yer mesela kilidin değdiği yer büyük ihtimal tam şurası tozlandığı için çalışmadığını düşünüyorum. Şu dışarıdaki 3 tane somunu sökeceğim. Arkadaşlar şöyle az kapıyı çekeyim. Dışarıdaki 3 tane somunu sökeceğiz. Ondan sonra şöyle hatta sökebilirsem yavaş yavaş sökmeye çalışayım. Biraz bunlar da o kadar da sıkı değilmiş aslında. <clears throat> Evet. Bunları sökeceğiz 3 tanesini. 3 tanesini söktükten sonra arkadaşlar şurada yani şu kapı dilinin yerini şu şekil göstereyim gözükürse arkadaşlar, bunun sökümünü yana çevirerek güzelce yapacağız. Ayrıyetten bir şu karşıda gözüken Dışarıdaki kapıyı kilitleyince mekanizmayı devreye sokan pimi de söktükten sonra ayrıyetten bir de şu hareket ettirdiğim iç açma kolunu söktükten sonra aşağıda soketleri zaten görüyorsunuz. Soketleri kalıyor. Soketleri de alıyoruz. Soketleri yerindeyken söküp ondan sonra şu 3 tane vidayı da söktükten sonra şu görmüş olduğunuz geniş alandan kapı kilidimizi dışarı alacağız. İş bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şu an kapı kilidimizi kapıdan ayırmış bulunmaktayız. Evet. Kapı kilidimiz şu an kapımızdan ayrıldı. Bu orijinal kapı kilidi arkadaşlar. Bunu temizleyeceğim, takacağım tekrar. Burada zaten gözüküyor. Lancia orijinal kapı kilidi. Bunun arkadaşlar şu kısmı çalışmıyor. Tam olarak size de göstereyim. Hangi kısmıydı bende? Şu kısmı arkadaşlar. Bu kısmı çalışmıyor. Şu kısmı. Büyük ihtimal ya kirlendi ya içindeki dişleri de aldı ama biz bir şekilde yapmaya çalışacağız. Bakacağız bir. Durum neyi, nasıl, neye gösteriyor. Takarken tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şu an kapı kilidimizi gördüğünüz gibi benzinle yıkadık ve yağlama işlemini gerçekleştirdik. Bu kapı kilidinin %80 veya %90 içindeki motorda bir problem var. Açmaya uğraşamadım. Ayrıyetten zamanım da yoktu zaten. Bir kontrol ettim. Benzinle iyice yıkadım, temizledim. Ayrıyetten bu kapı kilidi dışarıdan da zor açılıyordu arkadaşlar. Dışarıdaki koldan zor açılıyordu. Şu an benzinle yıkayıp yağladıktan sonra gördüğünüz gibi açılmaya başladı. Arkadaşlar ben bunu yani bu kapı kilidini şeyden dolayısıyla sökmüştüm. Merkezi sistemde merkezi kilit kilitlemiyor diye. Merkezi kilitle yani burada kilitleyemiyorum diye.
En azından dışarıdan açılma muhabbetini de bu arada çözmüş olduk. Daha sonra geniş bir zamanda bu merkezi kilitle kilitleme işini halledeceğiz Allah'ın izniyle. Ama şu şekil yaparım. Normal diğer kapıları kilitledikten sonra içeriden arabadan inmeden önce bu kapıyı da diliyle beraber kilitlerim, bırakırım. Bu şekil kısa süreli idare ettikten sonra geniş bir zamanda şu an gördüğünüz gibi full çalışıyor arkadaşlar. Benzinle yıkadık. Tertemiz oldu. Ayrıyetten şu dalgası da çalışmıyordu bunun. Şu an o da çalışmaya başladı. Yani tozdan bazı problemler doğurmuş. Onları yıkayarak şu an hallettik. Şu an toplama işlemine geçeceğim. Aslında şu soketleri taktıktan sonra arkadaşlar, bir saniye bir takayım olmadı. Şu soketleri. Şu soketleri bir takalım olmadı. Nasıl takarız? Arkadaşlar soketleri bir takalım. Şu takıldı. Ondan sonra şunu da bir takalım. Böyle bakalım nasıl olacak. Şu an taktık arkadaşlar. Şu an kapılar otomatik olarak kilitliyor. Şunu açtık. Şu an açtım, bir problem yok. Buna elektrik geliyor mu gelmiyor mu? Nasıl öğrenebiliriz? Biraz araştırma yaptıktan sonra tekrar bir daha sökerim olmadı. Ama bilmiyorum, elektriksel problem olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal motorundadır. Yoksa kapı kilitleri her türlü çalışıyor. Arkadaşlar bunu ben toplayayım. Topladıktan sonra son bitiriş videosunu çekerim. Bugün de yüklerim inşallah. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kapıyı söktük. Geri topladık.
Problemi çözemedik. Problemi kapı kilidinden dolayısıyla çözülmeyeceğini anlayınca yan sanayi sıfır ürün alacağıma çıkma denk gelince tekrar söküp takacağım. Büyük ihtimal kapı kilidinin içindeki motor mekanizması yandı mı, kablosu mu çıktı, bir şey oldu. Yani tetik almıyor. Ondan dolayısıyla da kapımızda herhangi bir problem kalmadı. Dışarıdan da açılıyor, içeriden de açılıyor. Bu şekilde kapımızı topladık arkadaşlar. Güzelce tipomuzun içerisine de bindik. Havada biraz soğuk. Müziği açmıyorum telif yerim diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kapı sökme videosunu da bu şekilde tamamlamış olduk.